Merhaba.
Yes, biz şimdi burada durduk yan yana falan filan falan işte neyse.
Inter Milan.
Yani olabilir, evet. Oğlum bu ışık mışık da tuhaf oldu. Değişik bir şey oldu. Sorgu gibi oldu da güzel.
Sorguda gibiyim evet.
Biz aslında bir oyun çekecektik. Oyun devam etti. Dur içme. İçme bir dakika. Bir açılış yapalım, ondan sonra bir oğlarız falanlar filanlar.
Oo, özür dilerim. Saf mı bunlar?
Oyunumuz görsellere bakarak ismini tahmin etmek. Bu görselleri Buse hazırladı. Editörümüz, dış sesimiz Buse hazırladı. İkimiz de görselleri görmedik. Görselleri görüp ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Yanlış cevap veren...
Sirke değil değil mi bu?
Evet. Evet. Iy. Masada bardakları görüyorsunuz. Bardakların içinde ne var? Renkleriyle söyle.
Abi. Bu lanet olsun bir sirke galiba.
Evet.
Bu limon suyu. Bu ne lan?
Acı sos.
Acı sos mu?
Acı sos. Acı sos.
Şöyle göstermelik.
Evet. Tabii ki bunlar sulandırıldı. Direkt ham haliyle yapmıyoruz. Sağlığınıza zarar gelmesin diye. Acı sosumuzu sulandırdık.
Evet.
Limon suyumuzu sulandırdık. Limonumuzu sulandırdık daha doğrusu.
Aynen.
Sirkeyi de sulandırdık.
Bölüm sonu Lil Reflü ve MC Ülser olarak hayatlarımıza devam edeceğiz.
Tekle söyledin. Tekle söyledin. Güzel. Yanlış cevap veren yanar, bu içecekten içer. Küçük bir oyun oynayacağız. Görsellere bakacağız. İsmini tahmin etmeye çalışacağız. Yanlış tahmin eden ya da yanan bir kişi varsa buradaki bardaklardan bir şeyler içecek. Şat olarak dikelim ama tekle.
Tabii tabii.
Okey.
Bir dakika. Açacaksın. Bir daha açacaksın.
Görsel göreceğiz. Ha doğru, ben o zili unuttum.
Böyle mi yapacaksın?
Doğru söylüyorsun.
Nasıl yapalım?
Zili kapacağız. Ben buradan biraz ters olacak ama yok, sıkıntı yok kardeşim ya.
Sen biraz zor oldu. Ben biraz sağa kaydırayım mı? Ya o kadar diyorsun ha?
Evet, tabletten görseller açacağım. Bu görselleri de eklerim. Yes. Hazır mısın?
Hı hı. Çok...
Adını unuttum.
<laughs> Ne? Oyunun mu?
Görselin. Ha, biraz önce ben kopya çektim ya, sen de mi?
Ha, ben de çevir çevir.
Oo.
Çevir.
3, 2, 1. Ulan bir dakika ya, çok mantıksız. Ben açıp nasıl şey yapacağım? Hayır.
Kara geceler üzerime titreyen birçok söz.
Aa!
Sol elini aç. Bana ne ki? Bana ne ki?
Böyle mi yapacağım ya? Tamam.
Makyaj süngeri abi. Sen şu sirkeleri bir iç.
Ne içeyim? Sirkeyle başa, hayır hayır hayır.
Sirkeleri bir bitirelim.
Hayır. Limonla, limonla, limonla.
Niye ben kazandım?
Limonla.
Tamam sen bir çak bakalım bir tane keyfi yerine.
Of. İkinci nasıl yapacağım ben?
Ne sirkesi? Elma sirkesi mi?
Nasıl yapacağım? Bilmiyorum. Beyaz olan hangisiyse işte Buse doldurdu bunlara.
Kim kazanırsa diğerinin ne içeceğini söyleyecek işte.
Okey.
Yapıştır.
Çok kötü ama çok kötü.
Ben kazanırsam hep sirke içeceksin ha.
Çok kötü.
Ben içmem onu.
Bana su getirsenize.
Yapıştır, abartma. Hayır ya, bir şey olmaz o kadar. O kadar mı be?
Ben hangi elle alacağım, elleyeceğimi şaşırdım. Neyle elleyeyim?
3, 2, 1.
1, 2, 3, 4, 5.
Kirpik aleti bu. Kirpik makası.
Söyleyeyim mi? Kirpik kıvırma aleti. Kirpik kıvırıcı yani.
Makas ama bunun adı. Kirpik makası.
Değil makas. Makasla kesersin. Kirpiğini niye kessin?
Abi makas sadece kesen bir şey değil. Makas bu şeyin adı. Makaslama diye bir şey var. Mesela tren raylarında var. Makaslıyorsun.
Tamam. Al.
Ben niye içiyorum? Ben bildim.
Bilemedin.
Hayır, kirpik makası bu.
Sayın editörüm kabul ediyor muyuz?
Bir dakika.
Bu kirpik kıvırıcı diye geçiyor, kirpik makası diye geçmiyor.
Kirpik makası diye bir şey yok.
Bir şey diyeceğim. Kirpik makası yazar mısın? Şu telefon kimin? Şu telefon kimin?
Oh, benim abi. Öyle telefon bırak.
Kirpik makası yazar mısın?
Bir saniye. Bir saniye bırak telefonu. Bir saniye.
Ekran kaydı al ama. Ekran kaydı al, kirpik makası yaz.
Kirpik.
Makası.
Vallahi bu çıkıyor. Makası yazıyor.
Pardon. Evet bu. Ben bunu içmiyorum. Ama sen ne söyledin onu da söyle. Olmazsa içmeyeceğiz.
Kirpik kıvırıcı dedim ben.
Sonuçta kıvırmaya yarıyor bu alet.
Ben yanmadım.
Ben de yanmadım.
Tamam, bunu geçeceğiz.
O zaman ikiniz de içmeyin.
İçmeyeceğiz.
O adil bir dövüş oldu. Tebrik ediyorum seni.
Abi öyle bir şey yok yani. Gel içsenize.
Falan filan.
3, 2, 1.
Epilasyon cihazı. Doğru mu?
Hem de yeni nesil. Ama bak bu evet yeni nesil epilasyon cihazı.
Ben kız arkadaşımı daha yeni aldım. O yüzden biliyorum. Markasını da söyleyeyim falan.
Eski olanlar kabloluydu. İki şeydi ayrılıydı.
Sen detay...
Lazeri ayrı, ünitesi ayrıydı. Sen kablosuz olanına koymuşsun yeni nesil olanını.
Ha? Evet. Evet.
Abi sirke verme. Biraz önce sirke içtin. Sen de insaf et artık yani.
Tamam hadi limon çak.
Limona tikim var.
Ne yapayım abi şimdi? Su mu getireyim sana? Hadi yapıştır geç.
Bizim program böyle bir şey değildi.
Hadi kardeşim.
Şeffaf Zihin'de konuk alıyorum. Ondan sonra onunla muhabbet sohbet ediyoruz. Oyun oynuyoruz.
Ha, tamam kayıt akıyor.
Moruk limona tikim var benim.
Tutayım mı elini gel. Oha. Sakin ol dostum. Tekte atsana.
Az önce tek atalım diyen
İşkence çekme.
Moruk limona tikim var.
Tekte at, tekte at. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin.
Ulan kendim ettim kendim buldum.
Bas.
Hazırım ben. Bu çok kolay. Ustura.
ne usturası?
Kaş.
Okey.
Ayrıca bunu aynı zamanda favoriler için de kullanıyorlar hanımlar yani. Sirke iç. Sirke çok kötü kanka. Gerçekten çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Kusarsam kesersin değil mi?
Biliyorum. Sivilce sıkıyorsun. İltihap sıkma aleti. Evet. Evet abi. Eminim. Bak bir ucuyla sivilceye bastırıyorsun.
Sıkma okey ama sivilce değil.
İltihap sıkıyorsun.
Sivilce değil.
Sivilce sıkıyorsun. Siyah nokta sıkıyorsun.
Ama 5 saniye geçti kardeşim.
Hayır bak bir tarafı siyah nokta, öbür tarafı sivilce.
Bütün tuşlara bastın şu an.
Bak küçük dar olan yer siyah nokta, daha geniş olan yer sivilce sıkıp iltihabını alıyorsun.
Abi küçük böyle yağ aldığın falan bir şey değil mi?
Ya da basıyorsun beyaz, evet o.
Yani siyah nokta temiz.
Hı.
Sayıyor muyuz editörüm?
Saycan. Saycan. Ben limon içtim, sen de limon iç. Benim tikim vardı, sen iç.
Yemin ederim başım döndü. Biz hazırız. Bu ne lan?
Bir.
Bu şey ya.
Moruk ben başka fotoğrafını...
Şöyle ne bu? Aa!
Doldu. Süre doldu. Süre doldu. Sen aldın ve cevaplayamadığın için...
Ya biliyorum aleti de. Aa, tırnak eti alma şeyi ya bu.
Adı ne?
Değil mi?
Tırnak eti itici.
Evet.
Tırnak eti itici. Tırnak eti itici ile Halim Bey'e bir ne içirelim?
Etici.
Acı sostan bir şey yapalım.
Acı sos.
Acı sos, ben acı sos içmesem limon içsem.
Acı sostan bir açılış yapalım. Acı sos iç. Acı sosu bu arada şat yapmak zorunda değilsin. Mideni çok yakacaksa biraz daha sulandırabiliriz. Ama sen acı yiyorsun normalde. Acı yiyorsun.
Acıyorsun.
Adana'dan Göktuğ acı sos gönderiyor bize.
Bu daha katlanabilir ama abi bir şey değil mi? Kusacağız şimdi yani.
Ama gerçekten çok saçma bir şey yapmışız. Abarttın sen de. Abarttın. %100 değil bak, delikanlı gibi söylüyorum. %100 değil. Gerçekten hepsini sulandırdım. <laughs> Biliyorum. Vallahi biliyorum.
Meme ucu bir şeyse.
Meme ucu pediydi bu.
Pedi.
Görebilir miyim?
Meme ucu pedi.
Evet, göğüs bezi.
Göğüs pedi.
Göğüs pedi doğru. Meme ucu pedi olmaz mı?
Ya bu şey emzirme döneminde kadınların kullandığı.
Ha, buraya takıyor sütü şey yapmasın diye.
Biliyorum biliyorum.
Abi bak babacım tamam ya.
Ben de biliyorum.
Sen de bir acı sos çak. Bak bu daha az acı bak mesela.
Evet.
Baksana. Sana hadi güzellik yapma.
Teşekkür ederim.
Bu yine bir nebze <clears throat> tolere edilebilir çünkü sadece acı. Ama ben sirkeyi birazdan sana kitleyeceğim.
Bunu böyle içince çok dilim yanıyor da. Ben direkt koyayım bunu.
Geğirtiyor. Yapıştır.
Acıyla da aram hiç yok. Pul bibere bile 2 sene önce başladım. Moruk acı biberi ağzınla çiğnersen çok acı. Bunu da yavaş içersem öyle bir şey yapar.
Bu ne?
Saç bonesi.
Ne için kullanılıyor?
Çok basit, saçını boyadığında kullanabilirsin. Saçın iyidir.
Bu nasıl <laughs> fotoğraf abi? Abi ben direkt bunu düşündüm.
Atıyorum saçın bozulmasın diye bone takarsın, duşa girersin.
Duş bonesi gibi.
Tamam peki.
Evet.
Saç bonesi duş bonesi zaten.
Tamam söyle, tamam bildin söyle.
Evet, evet.
Kanka limon çak.
Bu ne amına koyayım?
Bilemezsem içecek miyim?
Evet.
<laughs> 1001, 1002, 1003, 1004, 1005.
Sen bence biliyorsun.
Ben biliyorum ama riske girmek istemedim.
Pas. <laughs> Pas.
Sen bilirsin.
Pas geçebiliyor muyuz?
Evet biliyorum.
Abi pas geçelim gel.
Askısı. Jartier'in takımın askısı.
Bakabilir miyim?
Hayır değil ya. Öyle mi?
Evet, iç çamaşırıyla.
Jilet koyma. Jilet.
Evet, iç çamaşırıyla çorabın askısı.
Tamam.
Oh be.
Abi
Benim aklıma geldi de.
bir şey gider sana ama hani
Evet abi.
ben riske giriyorum ya. Süt şey yapma cihazının kafası.
Bakabilir miyim?
Kadının emzirme cihazının kafası.
Hayır, hayır, hayır. Emzirmeyi katmasaydın değildi.
Değil mi?
Geçmiş olsun kardeşim.
Ya linçleneceğiz şimdi.
Sirke, sirke, sirke iç, sirke iç.
Yapma ya. Bir şey diyeceğim. Bu limon suyu mu sirke mi? Bu rakı gibi biraz, ne diyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Sirke iç gitsin. Hakikaten sirke içmek çok zor. Gerçekten çok zor. Ben bilmiyorum.
Bu ne ya?
Çamaşır sepeti bu.
Bakabilir miyim? Ha tamam, anladım.
Bir dakika. Aa!
Çamaşır sepeti.
Sana bu...
Kirli çamaşır sepeti.
Hayır ya, kesin var ya bu. Tamam.
Neydi bu?
Makyaj temizleme pamuğu çöpü falan bir şeydir bu kesin.
Neydi bu? Neydi bu? Hayır abi. Çamaşır sepeti bu. Ne bu?
Sütyen koyup yani sütyenler bozulmasın diye
Makineye atıyorsun.
Sütyeni makineye bunu atıyorsun değil mi?
mi?
Tamam, çamaşır sepeti bu.
Telif yerim. Tamam almadın, alsaydın babacığım bana ne? Hadi.
Aa.
Ha! Evet.
Ana. Evet.
Ve kırmızı ama
Tam zamanında dedi tamam be.
Tampon. Tampon. Tampon.
Tampon.
Al bakalım limoncello.
Limon içiyorum. Ya moruk limon.
Bu seyreltilmiş yine iyi. Ama o sirke de olabilir.
Evet bu iyi. Ben hazırım. Hayır, hayır, limon, limon bu.
Bence o elma sirkesi. Elma sirkesi.
Limondur o.
Limon mu?
Limon, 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 limon.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ne oldu?
Ya.
<laughs> Aklıma geldi de söylemeyeceğim.
Bikini ağdası yapılan yerdeki makine. Bacaklarını oraya koyuyorsun.
Hayır be. Hayır.
Hayır.
Hayır be, ne alakası var?
Ne bileyim ama.
Hayır. Evet şey doğru da o yanlış.
Ne bu?
Ben biliyorum.
Bacak regl kontrol falan.
Söyle.
Hayır.
Doğum.
Söyle.
Hayır sen söyle. Yanlış söyleme.
Kadın doğumlardaki
Ha, bacaklarını oraya koy.
Şu sağ solda.
Aslında çok iyi.
Onun gibi. Sen bilemedin. Kardeşim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Acı sos, acı sos, acı sos, acı sos. Çak. 30 dakika olmadı değil mi? Ya abi alamadım ya, alamadım ya.
Süt pompası.
Alamadım ya, alamadım ya.
Değil mi?
Evet, evet.
Şu sirke falan. Hadi sen de acı sos iç ya. Keyfin yerine gelsin.
Moruk. Battı balık yan gider.
Yapıştır yapıştır. O nasıl ses lan öyle?
<laughs> Direkt yutmayınca çok acı oluyor.
Bu şey gibiyim.
Abi ben alamıyorum. Ben solumda kaldı. Sen alıyorsun ya. Çok basit ya.
Popo şeyi. <laughs> Popo kilodu. Nasıl, ne denir ki?
Hayır be, ben söyleyeyim mi? Ben doğru bilersem o içsin.
Brezilya popo.
bilersen.
Takma popo.
<laughs> Ya evet,
Takma popo mu denir?
Takma popo. Ben bildim ama.
popo kalkanı evet.
Ama popo kilodu ya işte.
Ben bildim. Hayır, hayır o başka bir şeydi.
Popo kilodu değil ama o.
İç kardeşim limonu.
Popo kilodu normal kilot.
Limonu iç, limonu iç, limonu iç. Popo kilodu.
Her şey popo kilodu.
Oh. <laughs> Sonuncu, sonuncu. 3, 2, 1 değişti.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Ben biliyorum bunu.
Pet kilodu.
Bakabilir miyim?
Evet. Evet.
Evet, doğum sonrası kullanılan pet.
Lohusa kilodu mu?
Lohusa.
Yapıştır kardeşim.
Doğrusu bezi aslında.
Şu şeyini de iç. Çekirdeği.
Kapanışı sen yap. Ben bunu
Çekirdeğini de iç.
Pet kilodu dedi ya.
içerken...
<laughs>
Hadi son lan.
Ama yanlış mı bildi? Bir dakika, yanlış mı bildi?
Aslında yanlış söyledim. <laughs>
Yanlış mı bildi? Bekle, bekle.
Yarı yarıya mı?
Yani pet kilodu ne bileyim sayılır mı? Lohusa kilodu.
Sayılmaz kardeşim. 3-2-1 diyeceğiz.
Ben bu... Abi bu çekirdek var ama.
Hayır, 3-2-1 diyeceğiz. İçeceğiz.
Bence durun.
Kapanış nasıl yapacağız?
Bir sonrakine geçin.
Hayır ya. Ya yeter abi. Hayır, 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 hayır.
Bir şey yapmıyorum.
Yenik yapıyorsun.
Çekirdeği.
Alamazsın çekirdeği. İyi ver, ben çekirdeği yutacağım, ver.
Hayır. Hayır tamam hadi.
Hadi.
Tamam.
3, 2, 1. <clears throat> Şeffaf Zihin'in yeni sezonu ne diyecektim ben ya? Şeffaf Zihin'in yeni sezonuna ne
Hoş geldiniz. Yeni sezona hoş geldiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Şeffaf Zihin, evet, ikinci sezondan merhabalar falan filan.
Başa döndü.
Başa mı döndü? Açılış mı yapacağız?
Abi bitirdiysen kusmaya gideceğim hadi
Yeter.
Hadi
Yeter.
çabuk.
yemekler soğumasın.
Ya hadi gidelim.